İşte böyle doğanın içinde durdukça durdukça aydınlanıyorsun kısacası. Yani ben de şimdi gelip gittikçe gelip gittikçe aydınlandım yani. Aslında İstanbul'da çalıştığım yer yine böyle ağaçlıklı bir yer. Adile Sultan Kasrı, Validebağ Korusu. Ama hatta orada bir tane bile dalı bile kestirmiyor orada. Şeyler var. Savunucular var. Doğa savunucuları. Gönüllüler. Heh, şimdi aklıma geldi. Abi onlar buraya gelsin ya. Gerçekten bak buraya gelsin. Buraya gelsin buraya. Kimsenin olmadığı yere gelsinler ha. Buraya gelsinler. Görsünler ya. Gerçek hayat, gerçek doğa, gerçek ölüm kalım meselesi. Ha, ölüm kalım meselesi burada. Az önce bir havlama sesi duydum. Köpek miydi? Çakal mıydı? Kurt muydu? Domuzlar zaten var. Domuzların izlerini gördük. Tanışacağız domuzlarla. Ben şimdi ekeceğim ekeceğim. Şimdi bir zarar verir. Ne kadarına zarar verecek? Ekolojik sistem kurmaya çalışıyoruz. Ya domuzlar da aç. Ne yapalım şimdi? Domuzun soyunu mu tüketelim ya? Ya öyle düşünen insanlar var ya. Gerçekten. Ben böyle bir domuz muhabbeti yaptım birisiyle. Adam öyle bir anlatıyor ki içindeki vahşet duygusu depreşmiş. Şöyle öldürdük, böyle öldürdük, böyle kovaladık, böyle saldırdık. Ya hayvan ya abartıyor, hava atıyor, onu da bilemezsin ya. Avcıları da sevmiyorum zaten. Sonuçta zevk için avlanıyor. Beslenmek için değil ya. Köpekler gördüm. Şu yol kenarlarında. Bir sürü. Ya kentte tamam. Kenttekini anlıyorum. Bakamıyorlar. Sonra atıyorlar. Ondan sonra hayvanseverler onlara bir şey getiriyor. Vallahi burada da durum aynı ha. Yani Bilecik'te, Osmaneli'nde hayvanlar dışarılarda yol kenarlarında garip garip bakıyorlar. Biri bana yemek versin diye. Ya içim acıdı. Gerçekten. Alıştırdık hayvanları. Bağımlı, kendimize bağımlı yaptık. Sonra da terk ettik. Onlar da yollarda yiyecek bilemiyorlar.